Ben ne yaptım size? Beni neden hiç kimse sevmiyor? Öldürecek misiniz beni?
Benim annem niye diğer anneler gibi değil?
Baba, anneme vurma.
Herkes bana sülüklü diyor. Ama siz beni böyle yaptınız.
Baba, ne olur vurma. Çok acıyor.
Beni hep aşağıladılar. Hep dövdüler. Suçum neydi ki benim?
Şiddet de virüs gibi bulaşır. Görerek, izleyerek öğrenilir. Nesilden nesile aktarılır. Yayıldığında ise sadece bedenleri değil, ruhları da yaralar. Hayatları karartır. Gelin sevgi ve merhamet aşımız olsun. Hep birlikte mücadele ederek şiddet zincirini kıralım.